Merhaba, ben Barbaros Gürsu. Bu dersimizde piyon terfisi, rok ve geçerken alma kurallarını inceleyeceğiz. İlk olarak piyon terfisi konusuna bakalım. Bildiğiniz gibi piyonlar daima ileri doğru hareket ederler ve en son yataya ulaşmaya çalışırlar. Beyaz piyonlar bu şekilde yukarıya doğru, siyah piyonlar da aşağıya doğru hareket ederler. Beyaz için baktığımızda bu piyon muhtemelen buradan oyuna başlamıştır. Ve büyük olasılıkla ilk hamlesinde buraya gelmiş, daha sonra da bir, bir ve bir hamle ileri giderek bu noktaya ulaşmıştır. Öğrenmemiz gereken kural piyonun gelebileceği son yataya vardığında ne olacağıyla ilgilidir. Beyaz için son yatay burası ve siyah için de son yatay burasıdır. Piyonun en son yataya gelmesiyle ilgili öğrenmemiz gereken yeni bir kural vardır. Eğer bu piyon buraya gelirse piyon istenilen bir başka satranç taşı ile değiştirilecektir. Bu bir kale olabilir, at, fil ya da vezir olabilir. Piyon sadece şaha dönüşemez, onun dışındaki herhangi bir istenilen figüre dönüşebilir. Buna piyon terfisi denir. Piyonun değiştirilmesi en muhtemel figür vezirdir. Çünkü bildiğiniz gibi vezir en güçlü taştır. Oyuncular genellikle piyonu terfi ederken veziri tercih ederler. Ancak birçok maçta piyonun vezir dışındaki taşlara da terfi ettiği olur. Bu tercih oyunun o andaki pozisyonuna bağlıdır. Yine de genelde bu terfi vezir ile olmaktadır. Şimdi taşları oynatarak duruma bakalım. Sıra beyazda olsun ve piyon son yataya gelsin. Şimdi bu noktada piyonu tahta dışına, dışına alıp yerine e, vezir, kale, fil ya da atla e, bir tercih yapacağız ve yerine bunlardan birini koyacağız. Bu durumda veziri tercih etmiş olalım. Gördüğünüz gibi piyonu oyundan çıkarttık, yerine veziri yerleştirdik. Buna piyon terfisi denir. Bu örnekte piyon son yataya ulaşmış ve vezire terfi etmiştir. Şimdi de rok atma kuralını inceleyelim. Konuyu incelemek için yeni bir pozisyon hazırladım. Rok, şahın ve kalenin bir hamlede yerlerini değiştirerek yaptıkları bir harekettir.
Bu taşların bir çeşit yer değiştirmesidir. Şah kaleye doğru iki kare ilerler. Buradaki kareye yerleşir ve kale de onun üzerinden atlayarak yanındaki kareye yerleşir. Bu iki hareket bir hamle sayılır ve buna rok atmak denir. Taşları oynatarak beyaz için rok atalım. Şah iki kare kaleye doğru yaklaşarak buraya gelir. Ve bu kareye yerleştikten sonra kale şahın üzerinden atlayarak yanına yerleşir. Roku daha iyi anlayabilmek için siyah şaha bakalım. Şah kaleye doğru iki kare ilerler. Bu yöne ya da bu yöne. Şahın gelebileceği iki kareyi hemen işaretleyelim. Burası ve burası. Dikkat ederseniz şah iki tarafa doğru da rok atabilir. Eğer bu tarafa rok atarsa vezir kanadına rok atmış, bu tarafa rok atarsa şah kanadına rok atmış denir. Şah yerine yerleştikten sonra kaleler onun üzerinden atlayarak yanındaki kareye yerleşir. Buraya ve buraya. Şimdi rok atmayı daha iyi anlayabilmek için ve bu hareketi doğru yapabilmek için birkaç ek kuralı öğrenme zamanımız geldi. Bu kuralları gösterebilmek için tahtayı bu şekilde dizdim. Bu pozisyonda rok atmak için gerekli kuralları öğreneceğiz. Birinci kural, şah ve kale daha önce hareket etmemiş olmalıdır. Bunun anlamı, eğer daha önce şahınızı hareket ettirmişseniz iki tarafa da asla rok atamazsınız. Eğer rok atmak istediğiniz taraftaki kaleye, kaleyle daha önce oynamışsanız, oynamış olduğunuz kalenin tarafına rok atamazsınız. Bunu açıklamak için diyelim ki siyah e, bu kaleyle oynamış olsun. Bu kaleyi buraya gelmiş olsun. Siyah artık bu tarafa rok atamayacaktır. Kale bir sonraki hamle yerine gelmiş dahi olsa artık rok atma işlemi mümkün olmayacaktır. Kalenin hiç oynamamış olması gerekiyor. İkinci kural, rok atılmak istenen tarafta şah ve kale arasında başka hiçbir taş bulunmamalıdır. Buraya bakarsanız taşları neden bu şekilde dizdiğimi anlayacaksınız. Beyaz eğer şah tarafına rok atmak isterse şah ve kale arasında herhangi bir taş olmadığı için bu tarafa rok atabilir.
Peki beyaz vezir tarafına rok atmak isterse durum ne olacaktır? Kale ile şah arasında at olduğu için buraya rok atamayacaktır. Üçüncü kuralımız, şaha rok atmak istediği anda şah çekilmiş olmamalıdır. Hemen bu kuralı açıklayalım. Hamle sırası siyahta olsun. Siyah e, veziriyle buraya gelsin ve bu noktadan beyaza şah çekmiş olsun. Daha önceki dersimizde anlattığımız gibi şah çekildiğinde yapılabilecek üç türlü savunma vardır. Ve bu savunmalardan birisi rok atmak değildir. Şah çekildiğinde şahınızı kaçırabilirsiniz. Rakibinizle şahınızın arasına bir taş sokabilirsiniz. Ya da size şah çeken taşı alabilirsiniz. Ancak şah çekilmişken rok atamazsınız. Son kural ise rok atarken şahınızın geçeceği iki kareden birisini rakip taşlar kontrol ediyorsa rok atamazsınız. Buraya baktığımızda e, siyah şah bu tarafa rok atmak istesin. Bunun için iki kare kaleye doğru ilerleyecek. Ancak vezir bu kareye hakimdir. Şahın geçeceği karelerden biri vezirin kontrolü altındadır. Bunun anlamı siyah rok atmak için bu yöne hareket ederken bu kareden geçer, vezir şah bu kareden geçerken şahı alır. Böyle bir durumda satrançta izin verilmez. Bu durumda siyah şah bu tarafa rok atamaz. Şimdi taşları oynatarak biraz pratik yapalım. Hamle sırası beyazda olsun. Beyaz buradaki atı buraya gelmiş olsun. Ve siyah da buradaki fili bu noktaya gelsin. Bu hamlenin nedeni veziri e, bloklamak ve bu karedeki hakimiyetine son vermekti. Şimdi beyaz iki tarafa da rok atabilir. Bu tarafa rok atmak isterse bu kareye gelecek. Kale onun üzerinden bu tarafa geçip yanına yerleşecek. Ya da bu tarafa rok atabilir. İki kare kaleye doğru ilerleyecek. Kale üzerinden atlayarak yanına yerleşecek.
Diyelim ki bu tarafa rok atmış olsun. Şimdi hamle sırası siyahta. Siyah şah iki tarafa da rok atabilir. İstiyorsa bu tarafa rok atar, istiyorsa bu tarafa rok atar. Bu tarafa rok atmak isterse iki kare kaleye doğru ilerler. Kale üzerinden atlar. Dikkat edin, artık vezir şahın geçeceği yol üzerindeki karelerden birine hakim değildir. Çünkü bir taş onu blokluyor. Ya da bu tarafa rok atabilir. İki kare kaleye doğru ilerler ve kale şahın öbür yanına yerleşir. Şimdi de geçerken alma kuralına bir bakalım. Tahtayı yeniden düzenledim. Geçerken alma özel bir piyon kuralıdır. Daha önce piyonların hareketlerini anlattığımız derste de belirttiğimiz gibi piyon başlangıç pozisyonunda ileri yönde bir kare hareket edebileceği gibi eğer isterse ilk hamle olarak iki karede ilerleyebilir. Burada hemen gösterelim. Bu pozisyonda başlangıç pozisyonunda olan iki piyon bulunuyor. Bu piyon ve bu piyon. Beyaz piyona bakalım. Beyaz piyon başlangıçta bir kare hareket edebilir ya da eğer isterse iki karede hareket edebilir. Eğer e, aynı şekilde buradaki siyah piyon da başlangıçta bir kare hareket edebileceği gibi iki karede hareket edebilir. İki kare hareket edildiği durumda buradaki diyelim ki beyaz piyona bakalım. İki kare hareket etmek için karar verdi ve buraya geldi. Bu durumda e, buradaki siyah piyon eğer isterse çapraz şekilde alış yaparak bu beyaz piyonu alabilir. Buna geçerken alma denir. Geçerken alma sadece bir piyonun ilk hareketinde iki kare ilerlemesi ile olur. Hamle yapıldıktan sonra sıra rakibe geçer ve eğer rakip kendi piyonu ile bu piyonu almak isterse bunu bu şekilde yapar. Şimdi taşları oynatalım, daha iyi anlayacağız. Beyaz bu şekilde bu kareye gelmiş olsun. Siyah kendi piyonunun alış menzilinden geçen bu piyonu eğer isterse bu şekilde alabilir. Burada akılda tutulması gereken bir şey daha var. Diyelim ki siyah hamle sırası kendisine geldiğinde E, piyonu almak istemedi ve şahla diyelim ki bu hamleyi yaptı. Pardon, bu hamleyi yaptı. Ve diyelim ki beyaz da yine şahıyla bu hamleyi yaptı. Sıra siyahta. Eğer siyah şimdi beyaz piyonu almak isterse bunu yapamaz. Yani geçerken alma sadece hamle sırası size geldiğinde geçerlidir. Eğer bunu kullanmazsanız bir dahaki hamlede geçerken alma hakkınızı yitirirsiniz. Şimdi buradaki e, siyah piyona bakalım. Piyon ilk hamlesinde iki kare ilerlesin ve buraya gelsin. Eğer beyaz isterse kendi piyonunun alış menzilinden geçen bu piyonu şu şekilde hareket ederek alabilir. Hemen taşları oynatalım. Geriye alalım bunu. Diyelim ki beyaz piyon buraya gelmeye karar verdi ve siyah piyon da alış menzilinden geçen bu beyaz piyonu aldı ve bu kareye yerleşti. Dikkat ederseniz beyaz piyon oyun dışında kaldı. Ve e, diyelim ki şahımızı buraya getirdik. Siyah piyon buraya gelmek istedi. Beyaz piyon kendi alış menzilinden geçen siyah piyonu bu şekilde alabilir. Bu dersimizde piyon terfisi, rok ve geçerken alma kurallarını inceledik. Bir dahaki dersimizde satranç notasyonunu öğreneceğiz.